Gençler hoş geldiniz. Atatürk Lisesi'nin müdürümüzün tabiriyle asil gençleri hoş geldiniz. Kitap sohbetimizin beşincisini gerçekleştiriyoruz. Kitabımızın ismi Dört Anlaşma. Şimdi Dört Anlaşma neymiş? Kitabı beğendiniz mi? Diğer kişisel gelişim kitaplarıyla nasıl mukayese edeceğiz? Onları konuşacağız.
Her insan bir büyücüdür. Sözümüzle insanlara büyü de yapabiliriz, onu büyüden de kurtarabiliriz.
Arkadaşım eğer sözümü dinlerse ve sözüme inanırsa...
Ve hani karşımızdaki insanları, kişileri ya da kendi isteklerimizi görmemeye başlıyoruz.
Söz öylesine güçlüdür ki bir söz milyonlarca insanın yaşamını değiştirebilir ya da yok edebilir.
Kişisel algılama, onun bugünü kötü geçmiş olabilir, o yüzden böyle demiş olabilir.
Ve hayatımda beni düşüncelerimi değiştirecek ilk kitap olabilir ve ilk defa böyle.
Cehennemde yaşamak da, cennette yaşamak da bir seçimdir.
Her kaçamağı olabilir.
Tam da bence umut hocam. Tutunmamız hani hayatta olan umut yani bence.
Hayvanlar insanlar olabilir. Ben insanlara benzettim. Mesela o seyyahta başka bir insan, başarmaya çalışan bir insan olabilir.
Ben de öyle düşünüyorum bu arada.
O çukurda hayatımızın en dip dönemini temsil ediyor.
Siz de söyleyenleri kişisel algıladığınız için zehri afiyetle yutarsınız.
Sözünüz en güzel rüyayı da yaratabilir, etrafınızdaki her şeyi yok edebilir.
Çünkü varsayımlar yalnızca acıları davet eder.
Ona bir ateş veriliyor, o içine koyuyor. Sonra o ateşle nasıl yaşadığını anlatıp gelip o ateşi bizim içimize koyuyor. Bugün yeni bir rüyanın başlangıcı olsun.
Birbirimizi tanımıyoruz. Duman rüyadır, biz de rüya gören aynası.
Alışıyoruz ve bunu kırmak için, kendi özümüzü bulmak için kitapta zaten 4 tane anlaşma geçiyor.
Dayatılmış anlaşmaları gösteriyor. Diyorsun doğru, sürükleyici de anlatıyor güzel bir şekilde. Bu filmde yönetmen de, yapımcı da, başrol oyuncusu da siz.
Atatürk'ün Gençleri Okuyor.